Alo.
Alo. Ben Soner Bey'le görüşecektim. Çok acil, mühim.
Haber vereyim.
Alo.
Merhaba Soner Bey.
Evet.
Benim çocuk. Mustafa hasta. Ali evde yok. Ben çok çaresiz. Ne yapacak mı bilemiyorum ben. Hastane götürmek lazım. Ama yani ben çok çaresiz. Ben yardım istiyorum sizden.
Alo, Caroline. Tamam, tamam merak etmeyin. Ben ne lazımsa yapacağım. Çocuğunuz doktora gidecek, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Siz çok iyi insan. Teşekkür ederim. Bekliyorum ben sizi şimdi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba. Beni Soner Bey gönderdi. Size yardımcı olacağım. Hastanız varmış, geçmiş olsun.
Soner Bey yok mu?
Yok. Size ben yardımcı olacağım. İçiniz rahat olsun. Ha Soner Bey, ha ben.
Öyle mi?
Evet.
Mustafa hasta. Oğlum. Ben onu götürecek, biz doktora gidelim.
Bekliyorum.
Hemen iyileşiyorsun.
Belirttiğiniz şikayetler soğuk algınlığını işaret ediyor. Ama çocuk gayet sağlıklı. Öyle herhangi bir tıbbi müdahaleye gerek yok.
İlaç?
Lüzum yok, öyle her şeye evham yapmayın kendinize. Çocuğunuz gayet iyi durumda.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bak bunu alıyoruz.
Gidebiliriz.
Bye bye. Bye bye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.